Ay.
Ya anlamışsın, daldık ya.
Hayırdır inşallah.
Hayırdır inşallah.
Şey var.
Tüm damat adayları gelinler evine deyince illa biri gidiyor abi.
Sen benden öncesin.
Bu sesi duyunca hep birisi gidiyor.
Haklıyız. Kazanacağız.
Savun abi savun. Adnan gibi satışa gelmiyor.
Kemal.
Sebastian.
Ankara. Ne?
Haklıdır. Kazanacaktır. Kemal Ankara'ya gelecek mi acaba?
Hayır. Kemal Ankara'ya gitmeyecek.
Gidecek.
Gitmeyecek.
Alacağız, götüreceğiz.
Burada konuşamayan bir destekçim daha var.
Anam. Ona
Ömür uzun olsun.
Senin tribünü.
Ay. Ben tamam gitmeyeceğim demiyor muydun?
Yüz ifadeye.
Eşek sıpası.
Titriyor, titriyor. Adnan, yemeğimden yediniz mi?
Hayır.
Tatlı dil.
Ben yedim.
Melis'i ikna eder.
Hayır.
Gelsene ya.
Onayı seviyor. Beni sevmiyor.
Niye?
Ben korkuyorum. Sabahtan beri kucağında teyzesini. Kravat hakkında ne düşünüyorsun?
Aynen aynen.
Niye erkek mi ki? Erkek mi?
Evet.
Adı Onay mı?
İnşallah ona bir gelin adayı bulacağız.
Onay mı adı?
Evet.
Onay. Onay. Kuzum. Oy maşallah nazardan saklasın. Adını sen koydun değil mi abi? Kulağına okuyayım mı?
Oku. Tövbe
yarabbim ya.
Senin adın Onay.
Doğru söylüyor ama.
Senin adın Onay.
Bak köpeğe dokunur mu da?
Okunur o da can.
Onay, Onay, Onay.
Sen okursun.
Üç kere kulağına, sol kulağına.
Yazık baksana.
Gel seni bir yere götüreceğim. Gel aşkım.
Köpeği çalıyorlar. Onur.
Köpek korkuyor ama.
Buraya yastık koyalım, burası Onay köşesi olsun.
Ya! Espriye bak. İğrençti ama.
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.